Aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi?
Ha geldi geldi. on sekiz kırk beş uçağıyla geldi. Bu ne abi?
Yavşaklık yapma oğlum ya. Bir kere de yavşaklık yapma ya.
Ya Çağatay lütfen ya. Bokunu çıkardın iyice yani.
Kızım bu bildiğin porselen fincan.
Ya bırak bunu ya, gel. Takılma ona.
Devam edin.
Boka sarıyorsunuz. Ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya.
Tamam, hadi,
hadi, hadi abi.
Abi kalk koy önüne.
Koyalım.
Ruhlar aleminden Ferruh. Hadi gel. Seni bekliyoruz.
Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Tabii tabii. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben mi?
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın dın dın.
Bunu alın.
Dın dın dın.
Bak bunu buradan alın.
Dın dın
Ya gel kardeşim gel. Ne oldu lan?
Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi.
Yiyecek filan?
Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.